Herkese hoş geldi, merhaba. Ceza Hukuku Genel Hükümler'de teşebbüste devam ediyoruz teşebbüsten. Gönüllü vazgeçme bölümüne değineceğiz. Şimdi teşebbüsü anlatırken şöyle demiştim. Yani direkt derse giriyorum bu arada. Uzatmaya gereksinim görmüyorum. Teşebbüste şöyle demiştik. Normalde failin kafasında bir suç işleme kararı var. Bu suçu işlemek için hareketlere başlıyor ama hangi hareketlere? Şimdi hazırlık hareketleri de var orada. Çünkü iki şeye çok dikkat etmeniz lazım. Bir tarafta hazırlık hareketleri var. Bir tarafta da suçun icra hareketleri var. Şimdi suçun icra hareketleri aslında bizim aradığımız. Yani biz bu aşamayı şöyle yapıyoruz. Hazırlık hareketlerine 2 numaralı aşama derken bir önceki dersi hatırlayın. Suçun icrasına ise 3 numaralı aşama adını veriyoruz. Yani biz 3'e girdiğimizde artık teşebbüsten bahsederiz. Ve 4. aşamaya geldiğimiz andan itibaren artık bu başladığımız icra hareketlerini tamamlamış oluruz. Yani aslında 3. ve 4. aşama aynı aşama. Suçun icrası aşaması. Ama bu icranın bir başlangıcı var ki 3 numara, bir de tamamlanması var ki 4 numara. Bir çizgi daha çekince buraya 5 gelir. 5'te ne olurdu? 5'te suç oluşur. Yani 5 aslında netice aşaması. Suç, netice diyelim arkadaşlar. Suç neticesi 5. aşamayı ilgilendiren bir durum. Şimdi o zaman biz gönüllü vazgeçmeden bahsedeceğiz ya, gönüllü vazgeçme. Yani bu şu demek. Suç hareketlerine başladım. Şimdi mesela şu hazırlık hareketinden vazgeçsem ne olur ki? Yani hukuki değeri ne olur? Tabii ki de iyi bir şey. Sonuçta bir mesela diyelim ki suç hırsızlık yapma kararını aldı. Buna ilişkin işte çeşitli şeyler alacak edecek. Yani hırsızlık fiilini yapmak için alması gereken alet edevatı işte kimini hırdavatçıdan, kimini şuradan buradan toplayacak ya. Şimdi buraya bu sahikle gitmenin, orada o esnada tam böyle alışveriş yaparken Allah Allah çatı da akıyordu, şunları da alıvereyim deyip sadece çatının akmasını kafaya takıp onarmak için toplayıp gidip hırsızlıktan vazgeçemez mi? Vazgeçebilir. Bu güzel bir şey. Ama zaten bunun hukuki bir değeri yok. Anlatmaya çalıştığım bu. Anlatabildim mi? Zaten kendi kendine caymış oldu. Hukuki değeri ne zaman olmaya başlıyor? 3 numaradan sonra. Yani suçun icrasına başlamasından sonra eğer fail gerçekten de kendi iradesiyle, kendi isteğiyle cayarsa işte bunun hukuki değeri bu zaman bizim için kıymetli hale gelmeye başlıyor. Bu zaman biz gönüllü vazgeçmeyi değerlendirmeye başlıyoruz. Hazırsak şöyle inelim ve bakalım gönüllü vazgeçme ile ilgili neler söyleyeceğiz. Şurasıyla başlayalım. Şimdi şöyle diyor. Teşebbüste ve gönüllü vazgeçme, pardon, teşebbüs ve gönüllü vazgeçme arasındaki farkı anlamanın en etkili yolu aşağıdaki ayrıma dikkat etmektir. Bu ayrımın birincisi şurası, iki de burası. İlkce bir birinciye bakalım. Diyor ki eğer neticenin oluşmaması yani 5 numaranın ortaya çıkmaması dışsal yani iradi olmayan bir etkiden kaynaklı ise hala teşebbüsü konuşacağız. Ha burada da Allah korumuş seni. Neden? Çünkü normal tamamlanmış bir suçun cezasına göre teşebbüste daha az ceza alacaksın. Ama gene Allah korumuş seni diyoruz yani. Buradaki mantık şu.
Kendi isteğinle, kendi arzusuyla hareketleri terk etmediği için bu noktada o hareketleri yaptığı yere kadar ve tamamlanmama anına kadar gerçekleşen her şeyden sorumlusun sen diyor. Ama neticelenmediği için de teşebbüs noktasında sorumlusun sen diyor. Tamam, bunu anladım. Ama 2 numaraya geçerseniz ayrımın kırılma noktasını orası veriyor. Diyor ki eğer neticenin oluşmaması tamamen içsel, kalbi, içsel, yani tamamıyla hareketleri ya da neticeyi iradi bir terk edişten kaynaklı ise o zaman biz burada vazgeçmeden bahsederiz. Yani diyor ki hareketleri ya da iradeyi, neticeyi iradi bir terk edişten kaynaklı ise bu oluşmama hali içsel olup. İçsel zaten irade. Hani buraya buraya bağlıyor zaten. Unutmayın içselliği sevgili arkadaşlar. O zaman biz buna ne diyoruz? Vazgeçme, yani gönüllü, yani ben sadece vazgeçme kelimesini kullandım. Gönüllü vazgeçme. Yalnız burada bir şey demiş. Hareketlerden vazgeçebilirsin demiş. Neticeden vazgeçebilirsin demiş. Demek ki gönüllü vazgeçme kendi içerisinde iki temel kırılma noktasına sahip. Bunlardan bir tanesi hareketleri terk etme. Bir tanesi de neticeyi oluşturmama. Yani iki tane gönüllü vazgeçme penceresi açacağız burada. Anlatabildim mi? Tamam. Şunu anladım ben. Hocam üçüncü aşamaya girdikten sonra, yani hareketlere, icra hareketlerine başladıktan sonra icra hareketlerinden vazgeçmek teşebbüsün sorumluluğunu gerektirmeyecek çünkü gönüllü vazgeçtim ben. Tamam. 4 numara olsaydı peki hocam, yani benim hareketlerim bitseydi işte teşebbüs olmayacak, pardon vazgeçme olmayacaktı değil. Gene olur. Neticenin oluşumunun önüne geçmen lazım. Yani iki pencereden baktığımız zaman gönüllü vazgeçme daha net oturacak. Zaten genelde hem fakülte olsun hem ÖSYM olsun soru tipleri bu noktada karşınıza gelir. Gelin şu 36 TCK 36'ya bir beraber bakalım ne diyor. Fail diyor suçun icra hareketlerinden, yani şöyle yapıyorum, tahlille gidelim. 3 numara icra dediği için 4 numara. Suçun icra hareketlerinden gönüllü vazgeçer. Gönüllü vazgeçmek yani ne diyor? Tamamen iradi olarak terk eder. Kalbi yönden terk eder. Ben ne yapıyorum yahu, ne kötü bir insan oldum der. Mesela bunlardan bahsediyor ya da diyor bak, demek ki başka şeyden devam ediyor. Kendi çabalarıyla suçun tamamlanmasını ya da neticenin gerçekleşmesini önlerse. Görmüş olduğunuz gibi teşebbüsten dolayı cezalandırılmaz. En önemli bölüm burasıdır. Yani gönüllü vazgeçme hükümlerinde teşebbüsten dolayı cezalandırılmama durumu vardır. Nasıl yani hocam? Adam birini mesela öldürme maksadıyla silahını doğrultacak. Sonra tam silah sıkacakken indirecek. Evet, git başımdan diyecek ve vurmayacak ve buna rağmen teşebbüsten de ceza almayacak. Almayacak, evet. Şimdi bir kafanızı karıştırayım. Ama tabii burada insanın şeyi el vermiyor değil mi? Yani hukuki bakış açısı el vermiyor. Onu birazdan el verdireceğiz. Acele etmeyin, devam ediyorum. Fakat diyor, şimdi başlıyor işte. Tamam olan kısım esasen bir suç oluşturduğu takdirde tamam olan kısım şu, yani bu hareketleri biraz önceki öldürme örneğinde yapmış olduğum harekette aslında karşı tarafa dönük bir tehditle onu karşı karşıya bıraktım ya. O zaman tehdit suçunu konuşabilirsiniz. Veya duruma göre belki cebir varsa cebri konuşabilirsiniz gibi.
Ya da ne bileyim yağma vardır. Öldürme tehditli bir yağma vardır. Öldürmekten vazgeçen ama yağma yapmışsındır. Yağma tamam olan kısımdır mesela gibi. Tamam olan kısım esasen bir suç oluşturduğu takdirde sadece o suça ait ceza ile cezalandırılır. Evet, şunu diyor yani. Vazgeçtiğinden bir ceza almazsın, teşebbüsünden dahi ceza almazsın. Bak bırak tamamlanmayı, neticeyi teşebbüsünden bile almazsın ama o ana kadar tamam olan diğer suçlardan tam ceza alırsın. Çünkü onlarla ilgili bir vazgeçişten bahsetmiyoruz biz. Tamam. Bu biraz önceki örneğimi tekrarlayacağım, merak etmeyin. Örnek bazında ama vurguladığım yere dikkat edin. Bu gözden kaçmasın. Şimdi şöyle inelim. Şimdi o zaman şöyle bir şartlarını çok bak net bir şekilde şartlarını sıralamış. Hangi durumlara bakın diyor. Bir kere diyor failin kendi isteği olacak. Yani gönülden, kalpten olacak. Kendi isteyecek. Birileri onu zorlamayacak. Hatta şu olur mu acaba? Korksa mesela. Ne dersiniz arkadaşlar? Mesela polis sirenlerini duydu, panik yaptı ve kaçtı diyelim mesela. Evden çıktı. Bu teşebbüs olur mu olmaz mı? Ne dersiniz? Bir düşünün bakalım. Yorumlarsınız, aşağıya yazarsınız. Sonra ben cevap yazarım. Zorlama altında değil. Ne diyor? Yani cebri bir durum söz konusu değil. Mesela diyelim ki tam vurmak üzereyken kolundan biri tuttu onu, yere yatırdı falan. Hani böyle bir teşebbüs halini devam ettirecek bir nokta değil. Tamamen kendi isteği, içsel diyor. İcra hareketlerine devam etmiyor. İcra hareketlerine devam etmiyor ya da tamamlanan icra hareketlerinin neticeye ulaşmasını engelliyor. İki durum var diye, bir, icra hareketlerine devam etmekten vazgeçiyor ya da tamamlanan icra hareketlerinde neticeye ulaşmayı engelliyor. İki durum vardır yani. Birazdan daha da detaylandıracağım onu. Suç kesinlikle tamamlanmıyor, tamamlamıyor. Suçu kesinlikle, yani iki, eksik yazmışım, önemli değil. Suçu tamamlamıyor ya da suç kesinlikle tamamlanmıyor. Yani icra hareketleri değil, suç, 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 netice. Netice tamamla. Bak tekrar yazıyorum. Netice tamamlanmıyor. Netice tamamlanmıyor. Zaten netice tamamlanırsa teşebbüsü bile konuşamayız. Bırakın gönüllü vazgeçmeyi, teşebbüsü bile konuşamayız neticeyi tamamladıktan sonra. Olur mu öyle şey? Heh. Cezayı kaldıran bir şahsi nedendir. Arkadaşlar bu şahsi cezasızlık nedeni, cezayı kaldıran şahsi nedenler. Bunların ayrımına ilişkin tabloyu ben size ceza yaptırım bölümü var ya, ceza hukukunun yaptırım bölümüne geçtiğimiz zaman daha çok orada konuşacağım. Çünkü orada cezanın bireyselleştirilmesi süreci var. O cezanın bireyselleştirilmesi sürecinde anlatacağım daha çok orayı size. Bilginiz olsun. Burada bu şekilde vurgulamış olayım ben. Hah, işte bana her şeyi açık eden ayrım. Nasıl yani? İyi izle. Şimdi suçun neticelenmesine 5 numara. 5 numara suçun neticelenme aşaması. Tamam. Şimdi bana şöyle diyor. 5'ten önceyi konuşuyorsak gönüllü vazgeçme. Lakin 5'ten sonrayı konuşuyorsak etkin pişmanlık. Tekrar. 5'ten önceyi konuşuyorsak gönüllü vazgeçme. 5'ten sonrayı konuşuyorsak etkin pişmanlık. Şimdi nasıl yani bakalım. Önce gönüllü vazgeçmede ben onu pasif ve aktif şeklinde de ayırdım. Birçok akademik kitapta da bu tip ayrımlar görürsünüz arkadaşlar. Pasif vazgeçmede şöyle bir durum var. Bu söylemin sebebi, yani pasif vazgeçme vurgusunun sebebi, söylemin sebebi hareketleri tamamlamadan failin başladığı hareketleri yarım bırakması. Hareketi tamamlasaydı Neticenin önüne geçmek için aktif hale gelirdi. Daha aktif bir çaba gerektiriyor çünkü neticenin oluşumunu engellemek için. Ama burada neticeye zaten evrilmeyecek noktada hareketlere başladıktan sonra hareketi tamamlamadan vazgeçtiğin için pasif vazgeçme gibi görüyoruz bunu. Yarım bırakıyor. Burada başladığı hareketleri tamamlamıyor. Yarım bırakıyor. Kendi isteğiyle. Kalbi, gönülden. Devam. Bu halde diyor neticenin önüne geçmek için ek bir çaba sarf etmesine gerek yok. Silahını doğrulttuğu hasmının ağladığını görünce dayanamayıp silahını indiren fail, o da gözyaşlarına boğulmuş. Allah'ından bul deyip yumuşamış, çekip gitmiş. Olabilir. <laughs> Tamam. Bu buranın örneği. Sağ tarafa gelin. Aktif vazgeçmeye bakın. Aktif vazgeçmede ise hareketler tamamlanmış olmasına rağmen fail kendi çabası ve iradesiyle suçun neticelenmesi için elinden geleni yapmakta, neticelenmesi için elinden geleni yapmakta ve neticenin önüne geçmektedir. Neticelenmemesi için. <laughs> Aktif vazgeçmede şu var yani, hareketler tamamlanmış. Şöyle tek tek gideyim, orayı düzelteceğim orayı. Hareketler tamamlanmış olmasına rağmen diyor. Yani burada 3 ve 4'ün sonundasınız. Yani hareketleri tamamlamışsınız. Bitmiş hareketler. Harekete dair hiçbir şey kalmamış. Yani oraya kadar sen hiç öyle vazgeçeyim vazgeçeyim sol taraftaki gibi değil yani. Bitirmişsin, tamamlamışsın. Hareketleri bitirmişsin. Fail kendi çabası ve iradesiyle suçun neticelenmesinin önüne geçiyor. Neticelenmesi için elinden geleni yapıyor. Veya neticenin önüne geçiyor. Yani mesela diyelim işte öldürme kastıyla vurdu. Doğru bu arada, ben okurken hataya düşmüşüm orada. Birini vuruyor öldürme kastıyla. Diyelim mesela vurduktan sonra bakıyor adam yerde bağırıyor çağırıyor edince ben ne yaptım diyor, ben böyle bir insan değildim deyip tutuyor bunu, arabaya atıyor, götürüyor hastaneye. Kanını veriyor, canını veriyor, böbreğinin yarısını veriyor, kalbinin çeyreğini veriyor falan, onu ayağa kaldırıyor mesela. Şimdi neden? Neyi anlatmaya çalışıyorum buradaki abartılarla? Onu yeniden, yani daha doğrusu yenideni boş verin, çok önemli değil ama sonuçta ölümünün önüne geçmeniz gerekiyor. Çünkü meselemiz burada şudur. Gönüllü vazgeçme hükümlerinden yararlanmanız için neticenin oluşumunu engellemeniz lazım. Bak şimdi. Teşebbüsten dolayı cezalandırılmaz diyor. Ne diyordu burada? Gönüllü vazgeçer ya da kendi çabasıyla suçun tamamlanmasını ya da neticenin gerçekleşmesini önlerse. Neyle? Kendi çabalarıyla, o zaman diyor teşebbüsten cezalandırılmaz. Yani mesela burada şu örneği bir okuyalım, sonra başka bir örneğe evirelim onu. Diyor ki öldürme kastıyla vurduğu hasmını bir anlık karar değişikliği ile aracına alıp hastaneye götürmesi ve kurtarması. Şimdi benim örneğim bu zaten. Ve kurtarması çok önemli ama bak, ve kurtarması görüyor musunuz? Şimdi mesela şöyle olsaydı. Diyelim ben onu orada bıraksaydım, basıp gitseydim. Oradan bir araç geçseydi, ölmeden önce alsaydı, hastaneye götürseydi ve ona işte o sağ olsun vicdan sahibi insan kendi kanını canını verse ve onu ayağa kaldırsaydı acaba benim için ne derdik? Ne diyeceğiz hocam? Siz kendi iradenizle gidip kişiyi, yani şöyle kendi iradenizle gidip neticenin oluşumunu engellemiş değilsiniz ki. Yani siz adamı orada bıraktınız, bir başkası kurtardı. Siz dua edin de teşebbüste kaldı meselesi olması lazım. Anladınız mı? Yani bu onun için teşebbüstür. Hareketleri yapan için. Yani bu noktada aktif bir harekette bulunmanız, onu da geçtim, tek başına yetmiyor. Neticeyi kesinlikle oluşmaması lazım. Yani siz kanınızı verdiniz, canınızı verdiniz, böbreğinizi verdiniz, her şeyinizi verdiniz. Bir çıktınız yarımsınız.
Yarınız gitmiş adama ama baktınız ki adam ölmüş. Geçmiş olsun. Yarım halinizde doğru cezaevine. Yani burada şu mesele, her türlü çabaya rağmen suçun oluşumunu engelleyemediğinde tamamlanmış suç hükümlerinden karşılaşacaksın. Tabii burada şey var. Sonuçta göstermiş olduğun çabanın karşılıkları sana nihai sonuçta bir takdir indirim olarak dönebilir. Suça göre değişir. Ama mesele burada demek ki kurtulmak istiyorsan kesinlikle onu kurtarman, burada örnekte bahsettiği gibi neticenin önüne geçmen gerekir. Neticenin oluşmaması gerekir. Tamam. O halde 5 numaradan kastımız anlaştık. Yani suçun neticelenmesinden önce olur diyor gönüllü vazgeçme. Eğer 5 oluşursa, bak yani suç neticelenirse o zaman artık konuştuğumuz şey etkin pişmanlığa döner. Ve etkin pişmanlık yalnız dikkat edin şöyledir. Gönüllü vazgeçmeyi biz arkadaşlar neticeli her suç için konuşuruz. Bazı suçlar neticeli suç değildir biliyorsunuz ama sonuçta gönüllü vazgeçme bu kapsamda bir genel hükümler düzenlemesidir. Yani TCK genel hükümleri ilgilendirir. Dolayısıyla da orada düzenlenmiştir. Ama etkin pişmanlığı her suç özelinde ayrı ayrı ele aldığımız için genel hükümler düzenlemesi olarak değil de bunu biz özel hükümlerde suç bazlı inceleyeceğiz. Zaten bakın çözümünü yaparken suç bazlı olduğunu anlatıyor bana. Nasıl yani bak. Diyor ki etkin pişmanlık gönüllü vazgeçme gibi bir genel hükümler düzenlemesi değildir. Etkin pişmanlık da EP'de suç neticelenmiştir. Suç netice 5 çıkmış ortaya, tamam. Fail ya suçtan sonra oluşan zararı gideriyor. Ha demek ki hocam siz burada bunu diyorsanız ben mesela özel hükümlerde mal varlığına karşı işlenen suçlar noktasında tabii hemen bir genelleme yapmayın ama etkin pişmanlık hükümlerinin uygulanabileceğini en azından sezerim. Fena değil fikriniz, doğru. Giderir, suçtan önceki hale getirir ya da suçun devamlılığının önüne geçer. Ha demek ki burada da mesela işte örgüt suçları aklıma gelir. Çünkü o tip suçlarda sürekli devam eden bir suç hali var. Uyuşturucu imalatı var mesela. Onun içerisinde bulunan bir fail bunlardan çıkıyor, kaçıyor. Telefonla ihbar ediyor mesela. Yani böylece o suçun devamlılığının önüne geçmiş, şebekeyi de çökertmiş oluyor. Yani anlatmış olduğum şey tabii etkin pişmanlığı tek tek özel hükümler kapsamında değerlendirmemiz lazım. Şimdi mesela bizim özel hükümler dersimiz olacak. O dersin içerisinde suç suç inceleme yapacağımız için her suçun kendi içerisinde acaba yasa koyucu etkin pişmanlığa dair bir düzenlemeye gitmiş mi gitmemiş mi? Harici olarak orada onu kıyaslayacağız ama buradaki mevzuyu anladığınızı düşünüyorum. Yani ben beşincinin öncesini konuşuyorsam ve tamamen iradi maksatla vazgeçiyorsam, kendi kalbi durumla vazgeçiyorsam gönüllü vazgeçme. Ama ve oluşmayacak tabii ki, netice ortaya çıkmayacak ama suç neticelendikten sonra sonuçlarını gideriyorsam ya da suçun devamlılığını önlüyorsam suçtan suça değişmekle beraber biz burada etkin pişmanlığı konuşmamız gerekir. En basit haliyle ve tablo yani görünümüyle bu şekilde bunu size aktarmış olabilirim. Olabilir miyim acaba? Olurum değil mi? Aktarmış oldum diyelim. Daha doğru bir ifade.
Umarım geçirebilmişimdir. Gelelim vazgeçmenin sonuçlarına, ikinci durum, yani şeyi diğer derste konuşacağız. Siz söyleyin, iştiraki. Önce biz vazgeçmenin sonucuna bakalım. Buna köprüden önce son çıkış olarak bakmalısınız. Bak ne güzel bir tabir. Yani gönüllü vazgeçme gerçekten de köprüden önce son çıkıştır arkadaşlar. Neymiş? Köprüden önce son çıkışmış. Yani şey diyor yasa koyucu. Ya bak yavrum, bak oğlum, bak kızım. Zaten başlamışsın hareketlere. Devam ediyorsun. Bak seni son kez uyarıyorum. Sona geldin. Az kaldı. Gördüğün ışık ışık gibi ama aslında orası karanlık. Hapse gireceksin. Çabuk dön. Hareketlere başladım farkındayım ama sana son şans. O yüzden köprüden önce son çıkış, caydırıcılık ve ıslah demeyelim de caydırıcılık hususundaki en önemli, en son vurgu diyelim biz buna. En son vurgu burası. Fail icrasına başladığı ancak iradi olarak vazgeçtiği suçun teşebbüsünden dahi cezalandırılmaz. O zaman hemen burayı sapsarı yapıyoruz. Nasıl yani? Şöyle. Bu cümleyi asla unutmuyorsunuz. Fail icrasına başladı ancak iradi olarak vazgeçtiği suçun teşebbüsünden dahi cezalandırılmaz. Amaç da bu zaten. Hani köprüden önce son çıkış diyorsan maksat bu zaten. Tamam. İlgili suçun tüm sonuçlarından kurtulmasına mahal vermek son kez düşündürmektir. Yani amacımız budur. Buraya iki nokta üst üste koymam lazım. Ancak failin unutmaması gereken şudur ki o ana kadar tamamlanmış başkaca suçlar, suç noktalar varsa, ben hata yapmışım orada. Varsa bunlar kendisine tam olarak yüklenir. Yani o ne diyordu? O ana kadar tamam olan suçlardan sorumluluk devam eder diyordu. Öyle ki failin suç neticelenmesin diye gerçekleştirdiği çaba sonucu suç yine de oluşmuşsa fail bundan yine tam ceza alacaktır. Aslında biraz önceki örneklerin içerisinde anlatmış olduğumu toplu bir şekilde gönüllü vazgeçmenin sonuçları olarak burada okumuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam mıyız? Genel hükümlerde teşebbüsün gönüllü vazgeçme bölümünü yaptık. Uzatmadık lafları, değil mi? Güzel, net, nokta atış yaptığım kanaatindeyim. Her şeyi de kaybettim. Kalemi de düşürdüm. Zaten ders bitmişti. O halde arkadaşlar bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.